Size bugün fındıkta ihanetin belgesini göstereceğim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye fındık rekoltesi için Tarım Bakanlığı'nın kontrolünde bir çalışma yapıldı ve Türkiye'nin 2021 yılı için tahmini fındık rekoltesi 650 bin ton civarında gerçekleşti. Bu geçtiğimiz yıllara göre daha az bir fındık olduğu için fındık fiyatını olumlu yönde yukarı seyredecek bir rakamdı. Tabi bazılarının işine gelmedi. Uluslararası Fındık Karteli ile Türkiye'deki işbirlikçi çetesi İhracatçılar Birliği hemen karşı bir açıklama yaptılar. Neymiş? 815 bin diye bir rekolte açıkladılar. Oturdukları yerden, klimalı odalarından gerçekle sahayla örtüşmeyen bir rakamı açıkladılar. Bununla da yetinmediler. Kirli eller ve kirli ilişkilerle Tarım Bakanlığı'na baskı yapıp daha 10 gün önce çalışma yapan bu ekibin raporuna aksi yönde ikinci bir çalışma yapılmasıyla ilgili talimat aldırdılar. 16 Temmuz'da Tarım Bakanlığı'ndan gelen bu yazıyla 10 gün önceki çalışma yok sayılarak yeniden fındık sayımı rekoltesi yapılması için talimat aldırdılar. İşte bu fındıkta ihanetin belgesidir. Şimdi bu geçtiğimiz rekolte çalışmasını yapan ekibin içinde kimler var? 10'a yakın devlet kuruluşu var. Burada Tarım Bakanlığı vardı, Ticaret Bakanlığı vardı, Toprak Mahsulleri Ofisi vardı, Fisko Birlik, Ticaret Borsası, Ticaret Odası, üniversiteler, ziraat odaları, fındığın tarafı olan herkes vardı. Aynı zamanda İhracatçı Birliği'nin temsilcisi de vardı. Yani bu emeğe rağmen buradaki sahada yapılan çalışmayla oluşturulan 650 bin ton açıklamaya rağmen bu işlerine gelmediği için Tarım Bakanlığı'na şimdi yeniden karar aldırıp ikinci bir sayım talimatı verdirdiler. Neymiş efendim? 27 Temmuz'a kadar bu çalışma bitirecekmiş. Ya bayramdan sonra herkes fındık bahçesine girecek. Zaten bu tarih gelmeden fındık hasadı başlayacak. Uluslararası kartel ve yerli işbirlikçilerin işine gelmediği için şimdi Tarım Bakanlığı'na baskı yapıp 10 gün önce açıklanmış rekoltenin aleyhine yeni bir çalışma yapılması için talimat yazdırdılar. Bu edepsizliktir. Bu taşeron örgütün, ihracatçı birliklerin yaptığı edepsizliktir. Kendi temsilcilerinde olduğu o komisyonun kararına rağmen oturdukları klimalı odalardan sahaya gelmeden işlerine geldiği gibi yüksek rekolte açıklaması yaptırılması ahlaksızlıktır. Şimdi burada fındıkta milli bir hesap yapacağız. Fındıkta 1 liralık düşük fiyat demek bu ülkeye toplamda bu yıl için konuşuyorum 650 milyon lira zarar demek. 50 kuruş fındıkta fiyatın düşük olması demek Bir Ordu Giresun Havalimanı'nı kaybetmek demek. Hal böyleyken 3-5 kuruş için bu ülkenin milyarlarca lirasını uluslararası kartele peşkeş çekmek bu ülkeye ihanet etmektir. En basitiyle şerefsizliktir, alçaklıktır. Eğer milli benliğiniz varsa vatana ihanetten, eğer dini inancınız varsa da harama sebep olmaktan iki cihanda da elimiz yakanızda olacaktır. Sizi sıkı bir şekilde takip edeceğiz ve bu oyunu öyle bir bozacağız ki daha yüksek bir rekolte çıkacak derken gerçek rekolte daha aşağı çıkacak ve bu oyunu da elinizde patlatacağız. Ve buradan son bir lafım da bölgenin iktidar vekillerine olacak. 30 TL fiyat açıklayıp ondan sonra da bugünlerde ortalıktan kayboldular. Tam konuşulacak zamanda yerde konuşmayıp ortalıkta gözükmezseniz sonsuza kadar konuşmayın. Ve dediğinizin arkasında durun. Adam olan lafının arkasında durur. Ben ki nasıl Sayın Genel Başkanıma 35 TL fiyat açıklayana kadar durumu izah edip yanından ayrılmadıysam siz de Sayın Erdoğan'a talep ettiğiniz üzere 30 TL'nin üzerinde fiyat açıklaması için kapısına sandalye çekip bunu yaptırmak zorundasınız. Bu